Evet, Gaziantep'e geldik. Şu anda bizim Mehmet ustamız var. Mehmet ustamızın yanında sibop ayarı yapacağız. Çok kaliteli bir adam, tavsiye ederim. İşinde de kişiliğinde de dört dörtlük bir adam. Evet, ekmek teknemizin kafasını kaldırdılar. Ustayı bekliyoruz. Gelsin, sibop ayarını yapacağız. Bizim Pera çok merak ediyordu. Onun altında nasıl bir motor var diye. Aha Pera, motor bu. Bildiğin 400 beygir. 500 değil. Evet, sibop ayarı yaparken şu üstteki 6 tane kapağı söküyoruz ilk önce. Usta merhaba, kolay gelsin. Senin isim ne?
Onur abi.
Kim? Ne?
Onur.
Onur. Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Arkadaşlar, sibop kapaklarımız söküldü. Evet, işte Scania'nın şu anda siboplarını görüyorsunuz. Birazdan buraya ayar yapacağız. Mehmet ustamız da geldi. Az sonra onunla da Scania ile alakalı konuşmalar yapacağız. Gaziantep'te Mehmet ustamızın yanındayız. Şu anda arabaya sibop ayarı yapacağız. Kolay gelsin Mehmet abi.
Eyvallah abi.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim abi. Abi bana ilk önce bir 400'ü kısaca bir tanıtabilir misin? Scania 400, R400.
400 ile 440 arasındaki farkı mı söylüyorsunuz?
Farkı soruyorum.
400 ile 440 motoru olarak aynı. Şanzıman aynı. Yani bütün aksam olarak aynı. Yalnız çelik piston ve alüminyum piston olarak bir fark var. Bir de R arasında kabin içinde bazı farklar var.
Abi peki bu R400'lerin son serisinde çelik piston var deniliyor, doğru mu?
Bazısında var, bazısında yok.
Benim arabamda var olduğunu iddia ediyorlar da o yüzden.
Onu biz burada multi üzerinden görebiliriz.
Görebilirsiniz.
Evet.
Anladım abi. Bir de senin mekanı, yerini bana bir anlatırsan.
Mekan nasıl yani bu bulunduğumuz yer?
Bulunduğumuz yer, konumumuz, Gaziantep'in neresindeyiz, nasıl ulaşabiliriz sana?
Gaziantep'in 25 Aralık Sanayi Sitesi girişindeyiz. Nakliyatçıların bitişi.
Aynı zamanda abi sen daha önce Scania'nın yetkili servisinde baş ustaydın.
Evet, 16 sene baş ustalık yaptım. Yetkili serviste Scania'nın fabrikasına gittik. İstanbul'da eğitimlerimizi aldık. Scania'yı seviyoruz.
Eyvallah, biz de seni çok seviyoruz abi.
Eyvallah.
Şimdi sibop ayarımızı yapıyoruz değil mi?
Evet abi.
Hadi kolay gelsin abi.
Eyvallah.
Çevir.
Bir arkadaşımız da alt tarafta.
Motoru çeviriyor.
O da motoru çeviriyor aşağıdan. Şöyle yakından çekeyim görürsünüz, o çevirdikçe bunlar oynuyorlar. Abicim çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. Eyvallah.
Şöyle geçelim. Şöyle gel abi. Evet, Mehmet Ustamızın mekanı burası. Kendisi gerçekten Gaziantep'te çok sevilen ve tavsiye edilen bir usta. Hepinizi buraya beklerim. Mehmet abi, yoldaki yoldaşlarımıza, arkadaşlarımıza son olarak söyleyeceğim bir şey var mı?
Hepsinin yolu açık olsun abi. Bekleriz.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Çaya kahveye bekleriz abi.
İnşallah abi. Yayınlayacağız seni burada. Müsaaden var değil mi?
Var abi, ne demek?
Eyvallah.
Eyvallah abi.
Hadi kolay gelsin. Evet, sibop ayarımızı yaptık. Arabamızı da çalıştırdık. Çıkacağız şimdi buradan. Mehmet Usta çok kaliteli bir ustamız. Eskiden yetkili servisteki baş ustaydı. O servis kapanınca kendisine yer açtı elemanlarıyla beraber. Tam kadro buradalar. Gaziantep'e yolu düşüp de Scania kullanan ve arabasında problemi olan arkadaşlar varsa Mehmet Usta'nın illaki yanına gelmelerini böyle tavsiye ederim. Gerçekten mükemmel bir ustalık var. Gerçekten mükemmel bir işçilik var. Müthiş de ilgi alaka var. Çok kaliteli insanlar. Gaziantep'te nakliyeciler sitesinin hemen yan tarafında. Zaten nakliyeciler sitesinin oraya geldiğinizde sorduğunuzda gösterirler.
Bakın mekandan çıktım. Şu anda nakliyeciler sitesine doğru gideceğim. Görüntüden çok basit bir yerinin olduğunu da anlayacaksınız. Bir Scania sürücüsü olarak üstüne basa basa tavsiye ediyorum. Gerçekten mükemmel bir kişilik, ustalık, işçilik, ne istiyorsanız yani bir şoförün istediği bir tamir atölyesine girdiği zaman bir şoförün istemiş olduğu hemen hemen her şeye sahip olan bir yer. Altını çizerek bir daha söylüyorum. Gelip görmenizi, yani aracınızda bir sorun olmasa bile gelip orada bir çay, kahve içmeye veya bir yemek yemeye bekleriz. Yani gerçekten mükemmel bir yer ve kişilik. Nakliyeciler sitesine şu anda giriş yapıyoruz. Burası Gaziantep Nakliyeciler sitesi. Gördüğünüz arasında çok bir fark yok. Yakın zaten.